Arçelik kozmetik kısmında fazla bir kaliteden ödün verememiş. Yani belki vermek istedi ama yani bir Onvo'dur vesaire de o tür markalara göre oldukça iyi. Yani kasası, kozmetiği Arçelik'in veya Beko'nun kendi ürünlerine neredeyse yakın. Çerçevesi çerçeve ince ama çerçeve ile panel arasında, ekran arasında gene bir siyah bir kısım var. Burada bir GRUNDIG logosu var. Altta sensör var. Altta bir açma kapama tuşu var. Başka da herhangi bir şey yok. Şöyle yandan baktığımızda alüminyum görünümlü ya da alüminyum bir kasası var. Onun haricinde dediğimiz gibi televizyon Google, pardon Google diyorum. Tabii Google TV olarak geliyor. Kumandası gerçekten fiyatına göre çok çok iyi bir kumandası var. Niye derseniz burada sesli etkileşim tuşu var. Kumandanın dizaynı gayet başarılı. Başarılı buldum. Sesli iletişimi çok güzel. Televizyonun hızı gerçekten güzel. Daha sonra internet hızı güzel. Kanal geçişleri güzel. Ne diyeyim? Yani.